Beklemek ağır yüktür azizim. Bir yanım dipsiz uçurumlar, diğer yanım sonsuz umutlar. Kalbim ağrıyor azizim. Bir selam gönder kabus dolu gecelerime güneş. Kurak gönlüme yağmur olsun, ruhum bu ızdıraptan kurtulsun. Beklemek ağır yüktür azizim. Zordur demek en kolay ifade. Bil ki zor ifadesine sığdırdım bütün yürek yangınlarımı. Beklemek zor değil azizim, ölümün diğer adıdır. Sevmek zor değil azizim, ömür boyu bedel ödemektir. Unutmak zor değil azizim, yürek delirmesidir. Bil ki vuslatsız sevdalar kök salar yüreğe azizim. Elbet bu karanlığa güneş doğar, mazlum yüreğim aydınlığa çıkar, zalimlerin sahte güneşi söner, ruhum huzura erer azizim.